Şimdi ben bunların sitelerine girdim. Bana dergilerini falan gönderdiler. Ayrıca kendi inançlarını falan inceledim. Baktım ki bunlar işte Ahura Mazda diye bir tanrıya inanıyorlar. Kitapları var. Bir peygambere inanıyorlar. Zerdüşt dediğimiz kişiler yani. Bir peygambere inanıyorlar. O peygamber İdris Aleyhisselam olabilir. Çünkü o isimlerde bir benzerlikten hareketle bir şey ortaya çıkarmaya çalıştım ama tam neticeye varamadım. Diyorlar ki bizim peygamberimiz ilk insanın oğludur diyorlar. Böyle olunca İdris Aleyhisselam'a uygun düşüyor. Bir de Miraç olayını anlatıyorlar. Tıpkı bizim peygamberimizin yaptığı Miraç gibi. Kur'an-ı Kerim'de İdris Aleyhisselam'la ilgili olarak ve rafa'nâhu mekânen aliyya diye şey yapıyor. Ee, bildiriliyor. Yani İdris'i yüksek bir mekana yükselttik diye. Sonra dedim ki şimdi sitelerini açıyorsunuz, sitede sürekli yanan bir ateş resmi var. E bir de onların din adamları var. Ben şimdi şöyle bir soru sordum. Sen bunu şey yap bak. Bu İran Zemin diye bir şey gönderdiler bana, dergi gönderdiler. Bundan dolayı size çok teşekkür ederim dedim. İşte evet. Ben esas ben, benim yazdığımı tercüme edebilirim. Sen esas onları yazdığını tercüme et. <laughs> Ben asıl öğrenmek istediğim şu dedim. E, Ahura Mazda ile sizin aranızdaki bu manevi bağı, e, ara, aracılığı, e, aracılık konusunda bana bir bilgi verebilir misiniz? Bir de sizin dini liderlerinizin, yani din adamlarınızın Allah'la sizin aranızdaki görevi nedir? Ya aracılık görevi nedir? Onu bana bildirir misiniz dedim. Şimdi nasıl? Şunu da tak tak tam millet duysun. Şimdi sen tercüme et bakalım burayı.
Sevgili Doktor Bayındır, umarım sorunuzu doğru anlamışımdır. Zaratuştra'da ha, Zerdüştlüğe göre e, kişi ve Ahura Mazda arasında bir aracı yoktur.
Bu Zerdüştlük demek. Bak görüyor, burada, burada kal. Ahura Mazda dedikleri Allahü Teala. Yani yaptıkları tanım tamamen Allah Allah için yapılan tanımdır. Hiç farkı yok. Bizim kitaplarımızda Allah'la ilgili tanım neyse bu Ahura Mazda ile ilgili yaptıkları tanım aynı. Arada aracı yoktur diyor.
E, mükemmelliğe e, giden yolda e, ilerleyen her kimse öyle bir e, aşamaya erişir ki e, öz gerçeklemeye varır. E, Farsça'da buna koda, koda, koda deriz.
Huda, Huda. Türkçe, Türkçe'de de vardı. Huda. Hude, Huda evet.
E, bu kelime Farsça'da aynı zamanda Allah'ı da e, gösterir ve e, bazı e, Doğu dillerinde de e, böyledir.
Yani şimdi burada biz fena fillaha ereriz demek istiyor. Biz belli bir mertebeye geldikten sonra Allah'laşırız. Ne yapmış oluyor? Allah'ın sıfatına giriyorlar. Görüyor musun? Bak zatta değil de sıfatta. Evet.
Böyle bir insan e, yaratılıştaki hikmeti anlar, e, Mazda Ahura ve e, Ahura Mazda ile e, bir bağlantı kurar. E, e, Ahura Mazda da e,
Kainatın yaratıcısı değil mi?
e, yaratmanın hikmetidir gibi bir şeydir bu.
Öyle. Neyse tamam. Ondan sonra
E,
bu detayları şurada bulacaksınız diyor.
ancient nokta com'da e, bulabilirsiniz diyor.
Şurayı oku.
E, Zerdüştlüğün e, yedi e, ebedi e,
Kanunu. Kuralı mı?
bir saniye bir cümle. Ha. E, Zerdüşt'ün yedi e, ebedi kanunu anlamak ve e, uygulamak e, mükemmelliğe yol açar. E, hem fert olarak hem de e, grup, kolektif olarak, grup olarak bir aracı e, burada bir e, kısa yol sağlayamaz. Ancak e, bunun anlaşılmasını sağlayabilir.
Tamam. Teşekkür ederim. Sağ olun. Şimdi evet. Şimdi Zerdüştleri görüyor musunuz? Bakın Zerdüşt sitesinin bana gönderdiği cevap. Ki Zerdüşt sitesi dediğiniz işte Mecusi. Bizim kitaplarımızda Mecusilik nasıl anlatılır Servet, sen söyle bakalım. Nasıl anlatıyorlar Mecusiliği?
Bizim kitaplarımıza göre Mecusiler, yani benim hatırlayabildiğim kadarıyla ateşe taparlar.
Şöyle ben şey yapayım. Kaç tane inanırlar?
Tanrıları, iyilik tanrıları vardır, kötülük tanrıları vardır.
Yani iki tane, iki Allah'a inanırlar.
Evet, iki tane, iki tane tanrıları vardır. İşte güneşi,
Bak görüyor musun şeyi de öyle. Öyle gösteriliyor.
Bir de Nemrut çıkıyor hocam bunların ikisini birleştiren şeyde tabi
Ne çıkıyor?
Nemrut yani yaratıcı bir şey çıkıyor. İyilik, ne iyilik tanrısı yaratıyor ne kötülük tanrısı yaratıyor. İkisinin arasında bir şey.
İşte onların hepsi batılı bakıştan kaynaklanan yanlışlardır. Ben şahsen bu dinleri kendi inan, inananlarının ağzıyla öğrenmeye çalışıyorum. Çünkü o insanlar kendilerini daha iyi tanıtırlar değil mi?
Kendi kitaplarından öğrenmeye çalışın. Efendim? Mesela şeylerin, Sabilerin diyorlar ki biz Yahya Aleyhisselam'a inanırız diyorlar. Yahya Aleyhisselam'a indirildiğine inandıkları bir kitap var. Ginza dedikleri kitap. Ona inandıklarını söylüyorlar. Bizim gibi abdest alıyorlar, gusül abdesti alıyorlar, ibadetleri var, helalları var, haramları var. Yani o konuda birçok yönüyle bize benziyorlar. E şeyler de aynı. Bu e, Mecusiler de aynı. Mecusiler de bir peygambere inanıyoruz ki diyorlar. İşte o peygambere vahiy gelmiştir, Allah'tan şu kitabı almıştır. Gatalar dedikleri kitaplar var. Gata. Gatalarda bir takım şeyler, e, ifadeler var ki bakıyorsunuz ki hakikaten ilahi kitap olabilecek bir takım vasıflar var. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de Mecusilerle ilgili olarak şunu söylemiş. Sennu bihim sünnet ehlil kitap. Onlarla ehli kitaba karşı davrandığınız gibi davranın diye.